Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Eşim otuz bir Ağustos günü hastaneye gidiyorum diye evden çıktı. Saat dört, dört gibi aradı. Ben gelmeyeceğim dedi. Terk etti evi.
Gerçekten hastaneye gitti mi?
Hastaneye gittim. Hastaneye uğramamış. Jandarmaya da şey yaptık.
Kayıp başvurusu yaptınız.
Bak yaptık. Hastanede girmemiş. Çocuk da hastaneye, hastaneye götüreceğim dedi. Çocuğu da koymamış. Kız beş buçuk yaşında, Eylül diye kızım var yanında. Oğlan eve bırakmış. Oğlana da giderken oğlum sen deden yanına git, orada kal demiş.
İki çocuğunuz var. Sadece beş buçuk yaşındaki kızı alarak e, gidiyor.
Evet.
E, ben dönmeyeceğim. Hastaneye gidiyor ve sonra da diyor ki ben dönmeyeceğim. Sebep neden diye sordunuz mu?
Sordum. Soramadık çünkü ben gelmeyeceğim dedi. Telefonuna hiç ulaşılmadı. Ulaşılmıyordu ondan beri.
Sonra haber aldınız mı?
İki gün sonra Mahmut Çamlıca diye biri aradı. Eşin yanımda, arama dedi. Sizinle görüşmeyecekmiş dedi. Ondan sonra aramadık. Kendine ulaşamıyoruz zaten.
Aramadım. Siz buraya kayınpederinizle beraber geldiniz.
Evet.
Ee, karınız Nevcihan Hanım'ın babası. Hoş geldiniz Halis Bey. Sizin burada bulunma amacınız ne?
Buyurun.
Sizin burada bulunma amacınız ne?
Ben kızımı geri çağırıyorum. Ee, Mahmud'a gittiğini istemiyorum.
Hı hı.
Eşine dönmesini istiyorum.
Eşine mi dönsün, size mi dönsün?
Eşine dönmek istemiyorsa bana dönsün. Yani baba evine dönsün.
Yani e, ha, baba evi e, kızı evlilikte sorun yaşıyorsa, problem yaşıyorsa ve mutsuzsa e, onun için kollarını açmış bekliyor, <coughs> değil mi?
Evet.
Peki. Kim bu Mahmut? Tanıyor musunuz yani?
Mahmut bir yıl, bir, ben tam olarak tanımıyorum.
Hani kim bu derken?
Bir yıl önce Halis dayım ona zeytin toplamaya gitti.
Hı hı.
kırk kırk beş günlük bir zeytin topladılar. Geldiler. Ben şahsen fazla tanımıyorum.
Fazla tanımıyorsun.
O tanıyor yani.
Şimdi Nevcihan Yıldırım beş buçuk yaşındaki kızıyla beraber otuz Ağustos, otuz bir Ağustos tarihinde evi terk ediyor. Hastaneye gideceğim diyerek çıkıyor. Ve sonrasında Mahmut Çamlıca denilen kişi arıyor. Karım benim yanımda, geri dönmeyecek diyor. Ee, kaç yıllık bir evlilik var Şinasi?
on iki yıllık.
on iki yıllık.
Evet.
on iki yıllık evliliği değerlendirecek olsan, hani şimdi insan böyle hayatı film şeridi gibi gözünün önünden geçer. O on iki yılda eşin kaçtığı güne kadar.
Hiçbir sorunumuz olmadı bugüne kadar. Babası da burada. Bir tokat vurmuşluğum bile yoktur. Aniden oldu. Gittiğine hiç kimse inanamadı. Köy olarak biz de inanamadık. Babası da inanamadı. Hala da inanamıyoruz.
Peki evlilikte sorun olmasa diyelim ki bu hanımefendi evi terk etmez. Sorunlar ne zaman başladı? Ya da insan hayat arkadaşının değiştiğini fark eder.
Hiç öyle bir sorun yaşamadık. Nasıl oldu? Birden terk ediyorum.
Ya mutlu muydunuz?
Mutluyduk. Bir iki gün önce kardeşine demiş, ben kadın sığınma evine gideceğim demiş.
Hı hı.
O da onu şaka yapıyor zannetmiş.
Ama neden kadın sığınma evine, şaka değil ki bu, ben kadın sığınma evine gideceğim, niye gideceksin? İşte Şinasi ile problemlerim var, boşanmak istiyorum gibi bir şey söylemesi lazım.
Hiçbir şey söylemeden gitti.
Hı hı.
Gittiği gün Akhisar, Akhisar'dan emniyetinden bir aylık uzaklaştırma şey yapmış.
Kararı aldırmış size.
Evet, aldırmış. Adresi de belli zaten.
Siz e, benden ne istiyorsunuz? Karınız geri mi dönsün? Bir de beş buçuk yaşında bir çocuğunuz var.
Beş buçuk yaşında çocuğum da var yanında. Oğlum evde zaten geceleri yanımda durarken uykudan uyanıyor. Annem geldi mi, Eylül geldi mi diyor.
O da çok küçük, on bir yaşındaymış.
Evet.
Şeyi anlamadım ben, Mahmut Bey sizi direkt telefonunuzdan mı aradı?
Ne istiyorsunuz? Ara.
Benim telefon aradı. O kaçtı.
Arayıp ne dedi?
Kaçtığı gün aradım ben, sizdeymiş diye haber aldım dedim. Yok dedi, öyle bir şey mi olur dedi.
Evet.
Karakola gittik. Karakol komutanı inkar ediyor.
Senin eşinle bir bağlantım yok. Sonra dönüp sizi mi aradı onu anlamadım.
Evet, iki gün sonra bizi aradı.
Direkt telefonunuzdan ulaştığına göre e, zaten sizin numaranızı ya karınız verdi ya da iletişim halindesiniz.
O vermiştir. İletişim halinde değiliz.
İletişim halinde değilsiniz. Peki e, eşiniz niye Mahmut'a sığındı?
Bilmiyoruz.
Bilmiyorsunuz.
Mahmut denen adam altmış yaşında.
Hı?
altmış yaşında.
O altmış yaşında. İki tane çocuk var.
Ne?
Şimdi tekrar onu soracaktım. Arada kayn unuttum yani. Kafam dağıldı. Ee, eşinizin geri dönmesini mi istiyorsunuz yoksa çocuğum geri dönsün ya da biz boşanalım, ben çocuğumun velayetini, yani sizin talebiniz, isteğiniz nedir?
Eşimin çocukların başına dönmesini istiyorum. İlla benimle durmak istemiyorsa babasının yanına dönsün. Çünkü o adam güvenilir bir adam değil. Kendinin üç tane çocuğunu olduğunu öğrendim. İki tanesi mağdur. Bakacak olsa o çocuklara bakardı. Benim beş yaşında çocuğuma bakamaz. Şimdi okuldan Eylül gelecek mi okula diyorlar. Ana sınıfına diyorlar.
Heh, boşanmak istiyorsunuz. Bir sorun varsa benimle evliliği bitirsin. Baba evi bekliyor onu.
Evet.
Babası burada, baba evi bekliyor. Başka birine, yani tanımadığımız birinin yanında olmasına gerek yok.
Yok.
Ee, çocukların da düzenini, çocukların da psikolojisini bozmasın.